Trek.
Sen daha ne hata yaptığını bilmiyorsun. Bak ben seni nasıl bir şey yapacağım.
Oğlum adamın legend'ını silerim lan.
Selim.
Hı.
Ya ben karakter slotu dolmuştu.
Ee, O C kurdunu attın deme amına vallahi ölürüm seni.
<laughs> Oğlum ama yanlışlıkla onu attım.
Eli kay Selim çarımı çalsana Selim.
Amına kör müsün? Topal mısın?
Oğlum O G kurdu yazmıyor ki. Marian Arnold falan yazıyordu.
Var ya <laughs> anlamadım.
Ich bin das Original, ich hab damit angefangen. Heute wollen alle diese Wichser.
Merhaba beyler, bugün eee, şöyle bir kışkırtma yapacağım. Bakayım Selim çarını verirse çok değişik bir fikrim var. Ama verir mi bilmiyorum. <laughs> Bir bakayım ya. Selim.
Hı.
Sende O G kurdu var mı?
Var.
Ha. Ya ben bugün seni arıyordum ya.
Hı.
Onun için arıyordum ya. Dedim O G kurdu versus şey yapacağım işte. Videosunu çekecektim ya. Trolleyecektim O G kurdunu. Neyse ver de bir çekeyim ya videosunu.
Yo gerek yok.
Niye? Oğlum versene.
Yo <laughs> ben vermem vallahi artık bu saatten.
La oğlum O G kurduyla oynayacağım. Manyak mısın sen? Ben senden onun için işte ben bugün o yüzden aradım seni. Ya Sezer O G kurdunu alacak, tamam mı? Ben de normal böyle oynayacağım. Ama bakalım belki Sezer'i trollerim o şekilde. Çünkü biliyorsun fena kaçarım ben. Hadi hadi biz şu videoyu çekelim.
Attım sağda.
Saat kaç oldu ya, düzenlemesi var.
Ersin abi sağda attım. Ersin abi.
Tamam dur ben Okan'dan çar alıp geleyim sana.
Ne çar oğlum?
Ersin abi sağda attım.
Okan'ın çarında var o gibi.
Ya bil- oğlum bak saat buçuk, tamam mı? İki saat bunun render'ı var lan.
Lal etti beni lal.
Selim hadi acelem var ya. Zaten yatacağım, erkenciyim, yarın geleceğim. Bak projemiz var seninle.
Abi sen Musab'ın yan kanala attığı videoyu gördün mü?
Sergen görünmüyor. Ne?
Ersin abi ben seni konuşmandan anlıyorum. Sen video falan çekeceğin yok. <laughs>
Nasıl çekeceğim ya? Oğlum biz boşuna mı bekliyoruz burada?
Vallahi İyi ben de geleceğim.
Ersin
Sen de at çarını bana.
Tamam.
Dolu olanı at.
Ersin abi. Face'ten attığım mesaja bak.
Kendi çarımı vereceğim. Oğlum bir dur ya.
Hadi hadi bak bak hadi.
Tamam bakıyorum.
Beni bir arıyor birisi, geliyorum ben önce. Ersin abi.
Ha. Oğlum yaz şunu da biz başlayak ya. Sezer'le başlayak biz.
Ben geliyorum iki dakika.
Sen de izleyiciden Selim böyle eee, şey alsana, ekran alsana, bana atarsın. Yukarıdan böyle.
Yo alamam ben abi, onu ben yükleyemem hayat.
Niye?
İnternete onu mu atamıyorsun? Ben video atmıyorum.
Selimcim. Nasılsın canım benim? <laughs> Senin var ya ben. Beyler bu hep yok benim Legend'ım var. Şöyle Legend'ım var. Böyle Legend'ım var. Lan sen hayırdır lan? Bende Legend yoksa sende ne ayak? Aha oha yirmi üç gün. yirmi üç gün. Şimdi yirmi üç gün iyidir. Lan zar zor aldım çarı ha. Ben normalde böyle bir fikrim vardı. Tamam mı? Diyordum ki Sergen'e yapacağım. Ee, kısmet Selim'eymiş. Çünkü Selim'cim biraz zengin. Adamda Legend var. Bu arada çok şanslı beyler. Yani O G dövme setini herhalde ilk çıkaran oydu o şekilde. Onun dışında bak hangi kutuyu açsa on numara şeyler çıkarıyor. Helal olsun. Ya bunu çıkardın ya, sen yarın yine çıkarırsın. Bence senin için <laughs> sıkıntı olmaz. <laughs> Beyler tadadın tadadın. Atayım mı? Evet beyler, kışkırtma başlıyor. Adamın aklını alırım. Gelip benim odamda üç yüz S G'siz diyorum, adam Legend çekiyor. Tamam bak, tamam üç yüz S G'siz yaptın. Legend ne ayak? Oğlum zaten kafaya tek atıyor lan. Şimdi beyler bunu atacağım. Herkesin <laughs> gözlerinde. Bakayım başka Legend'ı var mı bunun? Ha yok. Tamam ya, birkaç şey daha atarız biz buradan. Vay şerefsiz. Oğlum çarı çok zengin lan bunun. Oo, alırım bir dal. Atayım mı? Neyse ben bununla video çekerim. Tabii çarı bir daha verirse bana. <laughs> Ben bununla video çekerim. Mariana Arnold güzel. Yani O G kurdu. Herkesin dilinde O G kurdu olmuş beyler. Şimdi ben hani ne diyeyim? Bu kurda ne diyeyim yani? Çok hızlı kardeş. Ne yapayım ben şimdi? O G kurdu dedi kaldı yani. Mariana Arnold diriliş deyince kimse tanımıyor bunu artık. Beyler. Şerefsiz. Atarım bu silahı böyle. Bırak. Ha. Şimdi at bunu. Kime şekil yapıyorsun? Ha? Gitti. <laughs> Bakayım. Beyler gördüğünüz gibi. Şimdi <clears throat> bir yalan uydurmam lazım. <laughs> Bak bu benim çara girecek var ya, benim çarı boşaltacak bu. Şu an çarı verdim ona. Dedi ben de seninkine gireceğim dedi. Verdim. Şimdi şey yapacağım. Ben hemen çarın şifresini değiştireyim. Aynen çarın şifresini değiştireyim ben. Ee, Selim'e de ne diyeceğim? Dur neyse bir şey buldum. Beyler. Tamam. Şöyle açayım.
Sound resumed.
İşte çocuk okuldan geldi. Baba diyor sınıfta diyor.
Ne amına koyayım tamam.
<laughs> Selim.
Hala mı?
He.
Ya bu sende bir silah var, farklı bir şey.
Ne?
Ne?
Attın değil mi onu?
Şu elverici Amazon var ya.
Attın. He.
Ee.
Ya ben bunu kullanacaktım, yer yoktu silah yerinde. Birkaç silah attım.
Legend de var aralarında.
O zaman Se
Legend mı?
<laughs> Kesin
O
Selim için
Legend var.
sarı şey Legend mıydı lan?
Lan Selim var ya senden kainat olsa olur ha.
Katrimat yazıyordu ama.
Amına koyayım. Bak hesaba da girdi Ersin abi kendi hesabına da nasıl bir şey?
Selim, ben
Lan Ersin abi çarımda ne bu ne?
Amazon'u kullanmak için silah atayım dedim. Yanlışlıkla onu mu attım lan?
Boş ver ya, canı çekti sağ olsun. Yapacak bir şey.
<laughs> Harbi mi?
Vallahi ne yapayım dedim ya, gerek.
Oğlum ben normal yer açılsın diye Amazon'u almak için yaptım zaten.
Tamam.
Aa, Amazon'u da aldım.
Etmeyeyim artık.
Ne?
İyi Allah'tan ben de bunu dolayı çağrımda şey atmış. <laughs> İyi oldu bunun üzerine.
Yürü git lan. Bir şey yok.
Umut'a bak, Umut'a ne atıyor?
Bak bakalım bir şey atmış mı? <laughs> Dur bakıyorum lan, çarıma bir şey yaptın mı şerefsiz. Dava açarım lan sana. <laughs>
Yazdığına bak yazdığına, Umut'a yazdığına bak.
Yok lan amına çarı daha çok doldurdum ama.
Selim Umut'a yazdığına bak.
Ha, çarı fazladan doldurmuşsun. Selim.
Buyur.
Ya ben karakter slotu dolmuştu.
Ee, O G kurdunu attım deme amına, vallahi yemin ederim söyle.
<laughs> Oğlum ama yanlışlıkla onu attım.
eli kalbi Selim çarı boşalsana Selim.
Amına kör müsün, topal mısın?
Oğlum O G kurdu yazmıyor ki. Marian Arnold falan yazıyordu.
<laughs> Var ya <laughs> anlamadım. Ulan
Yakına der, yakına der Selim sana kaydım.
<laughs>
Çocuk oldu.
Selim kusura bakma ya.
dur bakacağım.
Bakacağım.
Vay amına atmış gerçekten. Lan O G kurdunu attım deme bari. Yok onu atmamış ama.
Tövbe lanet olsun. Keşke atsaydım.
Amına Legend gitmiş ama ha.
<laughs> İnanmıyor musun?
İyi Ersin abi videodan kazandığın paranın yarı yarıya alıyor biliyorsun.
<laughs>
Haklı, haklı.
Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Arkandaki şarkı çalıp duruyorlar.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.